Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Toplamda on sekiz ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. İlmeklerimi de şöyle iki sıra kadar haroşa ördüm. Lastik örmediğim için yaptım bunu anlatım esnasında. Lastik örmediğim için. Şimdi ön yüzden modelimizin kurulumuna başlayabiliriz. Modelimin birinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra modelimin birinci sırasında ve ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Yani lastiğinizi ördünüz diyelim. Birinci sıradan itibaren bu şekilde başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Modelimin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Bu sırada da ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Bu kısmı biraz hızlı geçiyorum. Şu anda zaten ters ve düz örgüden devam ediyoruz. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Evet. Devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üçüncü sırada ve ön yüzde yine bütün ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum.
Evet, üçüncü sıramı da ördüm. Modelimin dördüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada bakın ilmeğimi şuradan değil şu alttan öreceğim. Düz olarak öreceğim. Arka yüzdeyiz. Bu ilmeğimi düz ördüm ve çıkardım. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki ilmeğimi düz öreceğim. Şöyle üstten değil, bakın şu aradan. İlmeğimi düz ördüm, bıraktım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın sıradaki ilmeğimi, yani bir düz bir ters örüyoruz ama düz ilmeğimizi selanik örer gibi örüyoruz ve bırakıyoruz. Bir ilmek ters, bir ilmek şöyle alttan düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Yine şöyle selanik örer gibi alttan ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir ilmek düz. Dediğim gibi düz ilmeklerimizi selanik örer gibi alttan örüyoruz. Bir ilmek düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Modelimin dördüncü sırası bu şekildeydi. Devam ediyoruz. Modelimin beşinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz, bir ilmek ters şeklinde devam ediyorum ön yüzde. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Modelimin beşinci sırasını tamamladım. altıncı sırada ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine bakın düz ilmeğimi selanik örer gibi şöyle alttan öreceğim. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek şöyle bakın alttan düz örüyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmeğim düz, bir ilmek ters. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, devam ediyorum. Modelimin yedinci sırasında ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum yedinci sırada.
Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bakın şöyle model kendini göstermeye başladı. Modelimin sekizinci ve son sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırayla birlikte de modeli bir kez kurmuş olduk. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, bakın şöyle göstereyim size. Model ortaya çıktı. Tabii ki büyük parçada daha iyi anlaşılacak modelimiz. Şimdi sekiz sırada bir model kendini tekrar ediyor. Daha fazla devam etmeyeceğim. Buradan sonra nasıl devam edeceksiniz onu biraz anlatayım size. Yine bu ilk başta yaptığımız gibi bir sıra düz, bir sıra ters, tekrar bir sıra düz ve arka yüzden tekrar bu şekilde örmeye geçeceksiniz. Yani işlem aynı. Eğer e, buradan nasıl devam edeceğinizi bilemediyseniz yine birinci sıradan itibaren başlayacaksınız ve devam edecek model. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada modelin alt kısmına şöyle e, tekstil tipi farklı tırtırlı lastik çalışması yaptım. Ayrıca bu lastiğin yapım aşaması da kanalımda var. Modelimiz lastik üzerinde bu şekilde durdu. Modelimizin dediğim gibi daha büyük hali bu şekilde. Bence bu lastik de bu modele e, gayet yakıştı, şık durdu. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size. Modelimin arka yüzü de bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine atkı bere yapımında kullanabilirsiniz. Özellikle atkı yapımında bu lastik bence çok şık olacaktır. Dip kısımlarını bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan sonrasında şöyle e, atkı için bu şekilde devam edebilirsiniz.
Yine çocuk yeleklerinde, süveterlerinde, elbiselerde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model oldu. Dediğim gibi birçok yerde kullanabilirsiniz hem modeli hem de bu lastiği. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.